Kediler birbirine burunlarını değdirerek.
Kediler birbirlerinin burunlarına dokunarak, değdirerek selamlaşırmış. Birinci bilgimiz kedilerle ilgili. Başka?
Kediler 6 metre uzağa atlar.
Kediler kaç metre uzağa atlarmış?
6.
6 metre uzağa atlarmış. Peki başka?
Biz bilemeyiz ama
Duydun mu? Hadi biraz söyle sesli bir şekilde.
Kediler birbirinin götünden sesini kızarlar.
Duydun mu?
Vücutlarının içinde kan damarları var. Ve kedilerin kaşlarında tüyler var.
Kedilerin kaşlarında tüyler varmış. Ha, kediler kaç yıla kadar yaşar en fazla? 19 yıla kadar yaşarmış. Onlar için gerçekten çok sene demek. Yavrularını ne kadar karınlarına taşır?
2.
2 ay değil mi?
Öğretmenim, kedilerin bizim gibi kan bebekleri var.
Göbek delikleri var. Değil mi?
Kedilerin kulaklarında bizim gibi kulak zarları var. Bu yaş mama olduğu için kokuyor. Bazı kediler böyle, bazıları böyle. Evet, bakın bu Van kedisi. Bu da tarçın, bu da teki. Adını bilmiyorum. O vahşi bir kedi o zaman. Evet. Hayır, bu vahşi. Bu vahşi. Evet, bu vahşi. Hayır, bu vahşi.